Bizlere dün itibariyle ulaşan bir bilgiyi, bir iddiayı kamuoyuyla paylaşmak ve yetkililerden bununla ilgili bir açıklama beklemek istiyorum. Bir açıklama rica ediyorum. O da şudur. Dün itibariyle bize ulaşan bir iddiaya göre Washington merkezli kar amacı gütmeyen bir organizasyon olan Environmental Investigation Agency, EIA isimli kuruluş, dünya genelinde çevreye zararlı etkileri araştıran ve çevrenin kirletilmesine karşı çeşitli çalışmalar ve raporlar düzenleyen bir kuruluş. Bu kuruluşun ortaya koyduğu bilgilere göre İsrail'in atıkları, çöpleri yıllardan beri ve halen daha gemilerle Türkiye'ye geliyor ve buradan limandan, Mersin limanından Adana'ya ulaştırılıyor ve bu atıklar, bu çöpler çevreye de son derece zararlı olacak bir şekilde Adana'da AK Partili ve Sayın Erdoğan'a son derece yakın bir iş adamının geri dönüşüm tesisinde geri dönüşüme tabi tutuluyor. Bu iddiaya göre 2024 yılında 270 bin ton İsrail çöpü Adana'ya ulaştırıldı ve burada geri dönüşüme tabi tutuldu. Bu kirli, çevreye mikrop saçan, sağlığa zararlı çöplerin ve atıkların getirilip ülkemizde geri dönüşüme tabi tutulduğu iddiası doğru mudur? Adana'da böyle bir firma gerçekten bu faaliyeti yapıyor mu? İsrail'in atıklarını, çöplerini temizlemek, ayıklamak bize mi düştü? Bu soruları buradan yetkililere soruyorum ve ilgili sorumlu bakanlardan, yetkililerden bu konuda acilen bir açıklama beklediğimizi de ifade ediyorum.